Epidural anestezi bizim ameliyatlarda ve doğumda kullandığımız bir anestezi yöntemi. Anestezi biz kadın hastalıklarında iki tip kullanıyoruz. Bir tanesi bölgesel, yani rejyonel anestezi dediğimiz. Bunlar epidural ve spinal anestezi oluyor. Belden özel kateterlerle omurilik sıvısına kateter yerleştiriliyor ve ilaçlar oradan veriliyor. Kişi uyanık ve belli bir omurganın belli bir seviyesinden aşağısında ağrı hissi kayboluyor. Dolayısıyla biz her türlü müdahaleyi, işte bu sezaryen ameliyat olabilir, normal vajinal doğum olabilir, basit ameliyatlar olabilir, laparoskopi dahil, bunları gerçekleştirebiliyoruz. İkincisi de genel anestezi. Genel anestezide her türlü ameliyatı zaten yapabiliyoruz. Epidural anestezi ile doğumun güzelliği, hasta ağrı çekmiyor. Ağrı çekmediği için normalde doğumdan kaçan kişilerin şikayeti o ağrıyı çekmemek. Biz bu ağrıyı yok ediyoruz. Bu bir güzellik. Fakat bir sıkıntı da kişi ağrıyı hissetmediği için kasılmalarından haberdar olmuyor ve bebeği itme zamanı geldiğinde hekimin ve yardımcı ebe hanımların ona yardımcı olması gerekiyor. Aksi takdirde kişi nasıl iteceğini bilemiyor. Ama epidural doğum hem doğum sırasında hem doğum sonrasındaki o erken dönemdeki ağrıların giderilmesi için gerçekten güzel bir anestezi şekli.